Arkadaşım Aysun sağ olsun bahçesinden bana nane toplayıp getirmişti. İri ve kalın yapraklı, yoğun kokulu güzel naneler. Ben de bunlardan reçel yapmaya karar verdim. Bayramda gelecek olan misafirlerim için farklı bir seçenek olacaktı. Naneleri ayıklayıp yıkadım, suyunu süzdürdüm. Kabın içine koyup 3 su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve güzelce ovalıyorum. O nefis kokusu çıksın istiyorum. Aman nasıl bir koku. Nasıl? Keşke bu videolarda koku da geçebilse. Harika. Kabımın kapağını kapatıp bir gece buzdolabında beklettikten sonra ertesi günü tencereye boşalttım. Ocağa koyup biraz ısıttım. Ayrı bir kapta erittiğim tereyağına doğradığım maydanozları koyup blenderdan geçirdim. Bunları süzüp reçelime yeşil yağı eklemiş olacağım. Dilerseniz sadece bir kaşık tereyağı ilave edebilirsiniz. Bu öyle benim düşündüğüm bir şey. Daha rengi daha canlı olsun diye düşünmüştüm. Ama bu şart değil. Evet, süzme işlemi de bitiyor. Şimdi de tencereye 2 su bardağı su ilave edip kaynatıyorum. İkinci bardak suyu da geldi. Şimdi de blenderdan geçiriyorum. Tabii bu arada kaynamaya devam ediyor. Bir limon suyunu sıktım, ilave ettim. Yeşil rengini vermesi için gıda boyası koymak istemedim. Onun yerine su bardağına, evet, yaklaşık bir çay bardağı sıcak suya 2 tatlı kaşığı matcha çayı ilave edip erittim. Evet, matcha çayının da kendine has bir kokusu, bir tadı var. Harika olacak. Ve reçelime ilave ediyorum.
Gayet güzel de rengi var matcha çayının da. Evet, sıcak kavanozlara boşalttım. Soğuyunca kıvamı daha da koyulaşıyor. Rengi, dokusu, kokusu harika oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun.